Yağmur, kar demeden işe geliyor ama gene düşmüşüz yollara ama bir simit bir çaya muhtaç ettiler bizi.
Vay lemine, vay lemine, vay lemine. Seni bu hale kim getirdi? Söyle kurban.
Vallahi söylesem içeri atarlar.
Abo. abo, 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 abo.
Vallahi söylesem içeri atarlar. Aman orayı karıştırma.
Aman ha kardeş, aman ha.
Ha. Bunlar ne yapıyor?
Vallahi bilmiyorum onlar ne yapıyor?
Bir bak bakayım.
Abo, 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 abo.
Allah Allah.
Ziya Usta daha ne var? Senin bu kadar akraban var, bu kadar kardeşlerin var. Sen bu duruma onlar düşürdü değil mi?
Ya tövbe.
Onlar sana bakıyor mu usta?
Ya onlar bana bakıyor da.
Ama bakıyor, gözleriyle bakıyorlar.
Ha, aynı gözleriyle bakıyorlar ama asıl bize bakmayan başkaları var biliyorsun.
Ya. Ha.
Bu nedir böyle abi, çok soğuktur.
Xweda kesî bêkes meke yavrum, çi holî tela.
Amin, amin abi.
Bak yavrum, bak, bak, bak. Sen bu hale düşecek adam mıydın?
Değildim ama düşürdüler.
Söyle kendi, seni bu hale kim düşürdü? Ben senin intikamını alayım kardeş.
<laughs> Ya ismini mi söyleyeyim illa?
No, no, mama, no, no, kurban olayım.
Vallahi ismini söylesem atarlar bizi içeri. Abi sevgiler saygılar, artık dayanılmıyor.
Eyvallah kurban.